Erim yokuş testi. Güzel. Kısa kısa çıkarsın. Arkadaşlar selam. Erim'le beraber mini bir bisiklet turuna çıktık. Önce Karaoluk Çiseli Şelalesi, sonra Hacılar Şelalesi. Yaklaşık 2 ya da 3 günlük bir rota olacak değil mi Erim?
Hayırlısı.
Hayırlısı. <laughs> Erim Karadeniz Fatihi, Karadeniz ve Kapadokya. Yakın zamanda bir bisiklet turundan döndü. Kaç gün sürmüştü?
Toplam 11 gün.
Şimdi benden daha fazla, daha iyi kondisyonlu olduğunu düşünüyoruz.
Hayır.
Hadi bakalım.
Hayır.
<laughs> Bol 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 tırmanışlarımız olacak.
İddiasızım yani bu konuda.
Son 3 gün havalar güzel. Sonra deli yağmurlar başlıyor Karadeniz'in. Bu küçük pencereyi değerlendirelim dedik. Bakalım. Bol acılı, bol rampalı 1-2 gün bizi bekliyor. Son kere güneş yüzünü gösteriyor.
Bakacağız. Güzel bir pastırma yazı alırız Ekim'in ortasında.
<laughs> İnşallah. Tırmanışın ilk yarım saati geçmiş olmalı. Erim'e bakıyoruz. Su atmaya başlamış.
Cız çıbık. Cız çıbık.
<laughs> Ama vites oranları güzel değil mi?
Geçiyor ya. Sıkıntı yok.
Geçen sene yaptığımız onca tur ve şeyin test Arge'nin meyvelerini yedin mi yolda da?
Allah şöyle önde ama bir 24'lü bir 22'li dişli olsa tadından yenmez.
Oo, Ozan GRX'i satıyorsun. Sana custom bir MTB ayna kol yapıyoruz. <laughs>
Olabilir. İleride düşünülebilir yani. Türkiye'nin neresinde lazım olur onu bilmiyorum artık.
Artık. Ya gündelikte gerekmeyecek. Yüklüyken gördüğün gibi çok osurtabiliyor.
Aynen öyle. Onu da kendini yormadığın zaman geçiyor.
Aha.
Yavaş yavaş çıkıyorsun.
Ben de bu annemle beraber modifiye ettiğim boyunluklu şapkayı taktım. Güneş testini yapıyoruz. Bu seneden geçti tabii ki de yayla turu için belki.
Sonra yağmur testi gelecek şimdi bakalım.
<laughs> Evet, bir de bunun su geçirmezini planlıyoruz. Güzel olur çünkü yağmurlukların kapşonları çok sıkıntılı, çok kısıtlıyor hem görüş hem boyun çevirmeyi. Bayağı özgür olur bu öyle bir şapka su geçirmez olursa. Karşımızda katil bir köpek terör estiriyor yolda. Biz bu yoldan defalarca geldik. Köpek bize geçit vermedi, geri döndük. Bugün kararlıyız. Geçeceğiz Erim'le beraber. Güçlerimizi birleştirdik.
Bak kaçıyor pezevenk yine. Kaçma lan gel.
Evet, baktı beraberiz. Arkadaş toplamaya gidiyor. Stratejik bir nokta seçmiş. Rampada düşmanlarının enerjisini düşürerek son darbeyi zahmetsizce vurmayı planlıyor. Mesafe olarak çok bir şey gelmedik ama arkamda Ordu manzarasını görüyorsunuz. Epey bir yükseldik. Yoldaki bu minik gölgeler bizim için ilaç niyetinde. Ha, bank çok az ya buralarda. Bizde o işte çeşme, bank, insani mobilya kültürü yok. Çünkü insanların yakınımızda durmasını istemiyoruz. Herkes bahçeyi çeviriyor.
Evet. Bahçemde keyif yapıyorum.
Ha, burada şey işte sen bank atsan millet oturacak, rahatsız olacak. Belki sen buraya bank yapsan adam şey yapacak, kıracak onu yani.
Durmasanız.
Bura manzarası çok güzel ya. Açık. Karagöl'e doğru bakıyoruz gibi gibi. Güney doğuya bakıyoruz.
Manyak bana diyor ki mesaj atıyor. Karagöl'e gidelim mi?
<laughs> Niye lan?
Eylül ayında.
Bence bugün, ha geceyi bilmem de gündüz bence iş görürdü.
Bokumuz donacak, bokumuz. Gündüz bir şey olmaz da gece
Erim Bey turun 10. kilometresinde lastik patlattı.
15.
15 oldu mu 15? <laughs> Şehrin içinde katarsak olmuştur. Hangi lastiği kullanıyorsunuz Erim Bey? Kullanıyor artık ne?
Panaracer Gravel King SK Plus.
Japon değil mi? Japon malı.
Japon lastik.
Epey pahalı bir lastik ama tur.
4400 kilometrede ama bak.
Hafif, arazide güzel bir lastik. Günübirlik turlarda güzel gidiyordu. Şimdi bende MTB pompası var. Sende yol bisiklet pompası var. O yüksek basınç küçük hacimle basıyor. Bu da daha az basınç ama yüksek hacmi var, kapasitesi var. O yüzden benimki hızlı, daha başlangıcı daha hızlı şişirebiliyoruz.
Sonunu ben tamamlayacağım.
Hı.
Burada da yatan bir ölü var. Lastiksiz bir ölü bu ya. Lastik yoksa bir bisiklet ölüdür. <laughs>
Lastiksiz ölü, zincir olmayınca ölü, her türlü ölüyor. Oh, yol hep böyle olsa keşke.
Yani. Onlar aslında ilk başta hani yapamayız, bulamayız falan gibi düşünüyorlar ama şey, tabii burada şu görünüyor.
Evet.
Hani bilimsel yöntem dedik ya, yine oraya bağlayacağım ama bunu illa üniversitedir, akademidir
Hiç geziyormuşsun gibi hissediyor musun? <laughs>
Hep aynı yollar.
yapmak zorunda değil. Özel şirketler de bunu kullanıyor.
Kaç?
Yükleyince de olmuyormuş.
Bu bir deney aslında. Ve deneylerde bizim
Üçüncü ya da dördüncü benim bu yoldan geçeceğim.
Evet.
dış geçerlilik, iç geçerlilik dediğimiz bir
Senin tarafına.
Ha coğrafya da aynı.
şey var. Yani iç geçerlilik bulduğun şey ölçmek istediğin şeyi mi ölçüyor
Hani hiç Giresun olsa yine aa şu değişik falan diyeceksin ama.
Aynen öyle.
ve
Şu an 3 kilometre süratle tırmanıyoruz. Toplam 20 kilometre yol yaptık.
Yalan, 5.30'da gidiyoruz. 5.30.
Hızlandık şimdi. 3-5 gidiyor. Toplam tırmanışı görmeye çalışıyorum da şu an 822 metre olmuş. Azı gitti, çoğu kaldı. Şöyle de arkamızdaki manzara. Deniz, Boztepe görünüyor. Yaklaşık 980, neredeyse 1000 metre toplam tırmanış yaptık. Ben bayağı bir <laughs> şiştim. Elimde tık yok. Gidiyor elim. Geldik burada yol kenarında serildim bu şey fındık bahçesinin kenarına, çimene. Neyse dinlendim, bayağı iyi geldi. Şimdi buradan pasos alacağız. Karaoluk Şelalesi'ne ineceğiz. İlk şelalemiz. Ondan sonra tırmanışı yapar. Muhtemelen günü bitiririz. Bugünlük yeter.
Yanlış anlamayın, ben şamarlamadım, yüzü şişti biraz.
<laughs>
Şamarlamadım yani. <laughs>
Artık inişe geçtik. Epey bir ineceğiz de indiğimiz kadar tekrardan çıkacağız. O biraz can sıkıcı. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama insanlar halen fındık kurutuyor. Tabii ki patoza vermişler. En son sizin bildiğiniz fındık haliyle kurutuluyor.
Şu yukarıda görünen ev bu adamın arazisi. Buraya hep böyle ağaçlar dikip satıyormuş. Bu şelaleler bonus. Adı yok bunların. Bunlar minik şelale. <laughs> Başka yerde bu şelalelerin adı olur, ünvanı olur. <laughs> Buranın minicikleri. Şelalecik. Bugünü muhtemelen tırmanışla bitireceğiz veya tırmanışın zirvesine bitireceğiz. Önümüzde Çiseli Şelalesi'ne giden yol ayrımı var. Halen Araf'tayım. Gitsek mi gitmesek mi? Mesafe kısa ama çok dik. İnmesi sorun değil biliyorsunuz, tırmanış. Tırmanış beni bitiriyor artık. Ya ilk başta hani muhtar yakınlarda mıdır numarası diye giriyorum ki hani ipsiz sapsız değil, yani daha resmi giriyorum. Hayırdır diyor, diyorum böyle böyle geziyoruz, gideceğiz geleceğiz şelaleye, hava kararacak. Çadır kurmak için karşı taraftan sorun olur mu diye güldü adam. Karşı taraf zaten benim dedi, bir şey olmaz dedi, kur dedi öyle.
Evet, çadırı buraya atıyoruz. Bu evin bahçesine. Eski ev boş.
Şimdi şelaleye ineceğimiz yer çok dik. O yüzden yüklerimizi buraya bırakalım. Zaten buraya çadır kuracağız. Sonra tekrardan geri geleceğiz.
Kim sökecek şimdi ya?
Neyi?
Bikepacking'de nefret ettiğim şey arkadaş.
Ya en ağırlarını sök, gerisini boş ver ya, kalsın yani.
Şunu sökmek. Sökeceğim.
Sen niye söküyorsun ki onu?
Bir daha yukarı çıkarken yük yapmasın bize.
Aman come on. Bunlar da canavar tasarım straplarımız. Orijinalleri maalesef Türkiye'de yok. Ben de böyle 3 boyutlu yazıdan bastım. Çok da sağlam oldular. Hem esnek hem sağlam hem de işlevsel. Böyle çıkardık. Bitti. Bu da Pektride'ın su geçirmez çantası. Bak. Bunlar da benim tasarımım. Artık gram kıpırdamıyorlar. Seninkilerle de karşılaştırmalı yaparız yarın.
Aynen.
Böyle bir gidonu salladın mı direkt anlaşılıyor zaten.
İnişlerde hissediyorum sallantıyı da çıkma hissi vermiyor bana.
Yok. Tabii tabii çıkmıyor da salınım yapıyor işte.
Salınım çok yapıyor.
Gördüğünüz gibi bisikletin üzeri komple strap dolu.
<laughs> Azalttım lan. Düşünsene buralarda şey vardı.
Altta da var.
Dry bag'ler vardı. Buralarda da ikişer tane çok kalabalık oluyordu. Elim böyle bir trap oluyordu.
Dostlar bozulmasın ama yan tarafa maşaya asılan çantaları hiç sevmedim ben. Yine en iyi versiyon bu.
Ben de sevmedim.
Vode, Ortlieb ön çantalar böyle. Buradaki aparatlar da hep canavar tasarım.
Yoksa elimizde böyle bir çuval şey oluyor yani.
Aynen.
Bir de bunları tam takması çıkarması kolay da çanta için çantayı tutuyorsun, geriyorsun, şey yapıyorsun falan. Bize gelmedi.
Aynen öyle.
Denedik.
Denedik.
Zorda kalırsak yani bunun olamadığı yerde anca olur.
Çok kısa turlarda böyle 3 gün 5 günden sonra onu söktak artık kafayı yersin.
Aynen. Kesinlikle.
Yok, insanlar şehirden gelip gittiği için
Serende fındık. O çantaları sökünce var ya.
çok fark ediyor, çok.
Bu mahalleyi seviyorum. Çok nadiren gelebilsek de. Ha, yıkılmış mı bu? Bu sağlamdı diye hatırlıyorum.
Daha böyle yatmış. Tahta kiralamışlar.
Şelalesi. Hı?
Ayazoğlu Köyü'nün işletmesi diyor.
Evet, işletmemiz bu o zamanlar şeyi olan.
Yol vardı, aşağı iniyordu. Bisikletle inme denemeleri yapıyorduk.
Aha. Merhabalar. Elma kurusu. Yani <laughs> o zamanki videoda buranın içinde iş makinesi vardı. <laughs>
Ben sana söyleyeyim mi?
Ha.
Buraya dalmaya ileriden başlıyorduk.
Aha.
Doldurmuşlar.
Hmm.
Bayağı doldurmuşlar. Ve buranın altına daldığın zaman dibi yoktu.
Doldurmuşlar mı yoksa şey mi? Evet ya, çok şey, çok sığ.
Dibi yoktu bunun. O kadar iyi hatırlıyorum yani.
Evet.
Şuradan arkadaşlar dalıyordu, dibi yoktu.
Evet.
Nasıl abi?
Aykut'un söylemiyle bunun aynısı bizim köyde var. Gabadüz Başköy Veli Gölü. Gelmeyin getirtmeyin. <laughs> Ezberlemişim ya. Aykut, Çiseli Şelalesi nasıl buldun?
Ben şahsen hayal kırıklığına uğradım. Ben Niagara falan bekliyordum. Şöyle 100-200 metreden aşağı, yukarıdan aşağı. Bunun aynısı bizim köyde var. Gabadüz Başköy, Veli Gölü. Aynısı. Bundan da yüksek oğlum. Bizi kandırmışlar. Gelmeyin, getirtmeyin.
Şunun altında yaz sıcağında oturmak var ya, muhteşem oluyor.
Evet. Yine de güzel bir şelalemiz. Tabii ki biz zor yoldan geldik.
Tabii bizim insanlarımız böyle kovalar, çantalar.
Evet. Herhalde temizleniyordur düzenli olarak ki çok fazla çöp yok. Ama yine de tek tük var. Umarız temizleniyordur. Şunun altında çiseden korunmuştuk Aykut'la. İyi gidi günler ey.
İşletme çevresinde alkol almanın cezası 500, silah mermi atmak 300, çöp bırakmak ise 100 lira cezası varmış. Yani alkol almak çok daha çevreye zararlı olduğunu söyleyebiliriz dereye çöp atmaktan. <laughs> Yani <laughs> biraz bana şey geldi, <laughs> absürt geldi ama bir şey diyemiyorum.
İlginç. Aynen.
Şimdi aslında mantık şu. Alkol alan mermi de atar, çöp de atar. Topluyorsun.
Arkadaşlar 1000 lirayı cebinize koyun gelin.
800-900. <laughs>
1000 lira.
Ucuz. İzmir'den ucuz. <laughs> Yaşıyorsun bu hayatı Erim.
Yani süper. Evet, ayaklarım acımaya başladı ya.
Vallahi iyi geldi ha. Yüzülürmüş aslında da işte. Bende o göt yok. <laughs> Abi kimi sabahın köründe kalkıyor, denize obuz gibi denize dalıyor falan.
Vallahi Ege'de dalmak problem de Akdeniz'de problem değil bence.
Ya orası zaten olur. Yok Ege'de canım yani. Böyle bisiklet festivali GPA'da, Abak'ta falan sabah çıkıyorlar da çapa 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 suya.
Haziran'ın ilk haftasında Çanakkale'de suya girdim. Sabah kalkar kalkmaz. Fenaydı. Titriye titriye bir hal oldum.
Mekan uzmanımız Erim Bey bilgi aldı. Sonra köy ekmeğini görünce ben de arasına tereyağı olur mu deyince ben dayanamadım.
Dayanamadım.
Bir tane köy ekmeği aldık. 15 lira köy ekmeği, 5 lira da tereyağı. Merak ediyorum 5 liraya ne kadar koyulacak?
Tereyağı. Ortasını küçük kesip koyuyorlar, kapatıyorlar.
Ha ya bana hepsine yetsin de hani bizim çay simit misali.
Şöyle yuvarlak, şu kadarcık yuvarlak.
Denk getirelim de.
Yani biraz açarız böyle, sallarız içine, akıtırız.
Heh. <laughs> Böyle şelale manzaralı bir işletme. Sen aç, sen aç. İçine bir şeyler daha koymuşlar. İyi, güzel. Güzel görünüyor. Restoran Erim Efendi.
O kadar değil. O senin yaptığını şey yapıyor işte.
Sen ne nasıl?
Ben çok tereyağı sevmem ama ikisinin birleşimi güzel olmuş.
Hiç sormadım bak sen tereyağı seviyor mu diye.
Balım yanımda olsaydı bir de onu dökseydim ooo.
Oy. <laughs> İndiğimiz yokuşları böyle çıkıyoruz.
Bisiklet arkada mı? Çadırı yolun kenarında şu evin önüne attık izin alıp.
Normal, oralar sakat abi.
Yanlış oralara.
Karadeniz burası. Dikkat etmek lazım.
Şu amca sağ olsun bize izin verdi. Yer sahibi buymuş soldaki.